Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fall Guys oynuyoruz. Fall Guys'ın yedinci bölümüne hepiniz, pardon altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi bu neymiş? Truck Attack. Neyse arkadaşlar, hemen bunu da tamamlayabiliriz belki. Bir önceki Fall Guys bölümü çok kötüydü ya. Pardon, bir önceki değil. Aa, aklım karıştı. Neyse ben videomu başlayayım. Ya niye en sondayım? Ya şimdi A V M merkezlerine gitmek istedi canım nedense. Hoppa. Hoppa. Oh. Buraları easy. Değilmiş. Aa, birisi ne ara bitirdi? Neyse ben de bitireceğim. Ve hoppala. Evet arkadaşlar, ben videoyu yine durduruyorum. Daha iki kişi bitirmiş. Oo, oo, oo. Adamlar bir anda bitirmeye başladı. Neyse arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım arkadaşlar. Bu ne? Hadi ya. Minecraft ama neyse. Nedense bir anda Minecraft çekmek istedim de artık videoyu çekiyorum yani. Hoppa. Aa, mavi duvardan gözükmüyor. Hayır. O kadar ilerlemişken nasıl düşerim? Hoppa. Aa.
E nereden gideceğiz? He. Aa! Burası da burayı da geçtik. Şimdi sıra burada. Evet. Koş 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 koş. Aa! Hop. Hayır. Son anda kafama çarptı. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Hop. Ya arkadaş. Burası neresiymiş? Oh, en azından burası kolay diyecektim. Oh. Buradan buraya. Oradan şuraya. Şuradan buraya. Buradan şuraya. En başa mı geldim? He. En başa geldim sandım bir anda. En başa çok benziyor da. Şöyle. Aa! Hoppa. Hayır. Aa, buradan da başlatmazsın ama ya. Değil mi oyun? Buradan başlatmazsın. Hoppa. Hoppa. Hop. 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 Aa, hayır. Ya. Buradan başlatma ama ya. Buradan başlatma ya. Ee, evet. Ölmemem lazım. Şu an çok heyecanlandım. Ya. Arkadaşlar ya kaybettik. Kaybet. Dur, yetişebiliriz, yetişebiliriz belki, yetişebiliriz, harika. Oo, ben nerede, yetişmek nerede ya? Hocam böyle iş mi olur ya? Oyuna niye saniye ekliyorsunuz? Neyse bir tur daha yapalım bari. Saniye yüzünden elendik. Neyse.
Tekrar arkadaşlar girelim. Sinirlerim bozuldu he. Aa. Bak, ooo, bunu aşırı çok severim. Bunu bayağı severim. Ama açılırsa. Arkadaşlar ben de bari şu kapıyı kapatayım. Allah başlıyor. Başlıyor, kapat kapat. <laughs> Neyse. iki, bir. Ah ah. Hu hu. Allah. Harika gidiyoruz arkadaşlar. Aa. Yeah. Buraya da geçmiş bulunmaktayız. Bu tip ne ya? Aynı solucana benziyor. Aa, bu adam hala kazanmaya mı çalışıyor? Ana kazanacak lan. Ana kazandı. Bu da kazandı ve bitti. otuz, otuz dokuz kişi katılmış. Oo, bayağı iyi. İlk kez bu kadar kişi katılıyor. Ben gördüğümde en çok otuz sekiz kişi katılmıştı. Şimdi otuz dokuz oldu. Buna bakalım. Spider Fight. Hiçbir şey anladım da yok. Fark değil. Pet. Ya İngilizce de bilmiyorum ki.
Hadi ya artık. Oh. Ya yine mi bu? Yine mi bu ya? Hayır. Hayır. Oh. Hoppa. Allah. Ah, ah. Ah, yine çarptım. Bak burası çok gıcık. Çok kötü. Hoppa. Ah, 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 ah. Hoppa. Hoppa. Ya. Lan ama ayıp oluyor. Hoppa. Ah, ah. Oh, sakinim. Tamam. Buradan buraya. Sonra şuraya. Buradan sonra da buraya. Buradan sonra zıplamalı yer. Evet, harika. Hoppa, hoppa, hoppa. Buradan sonra şöyle şuraya. Buradan da şöyle. Şuradan da böyle şöyle. Ardından böyle zıplayıp hayır, hayır. Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum. Niye ben bu kadar şanssız bir insanım? Hayır. Oh. Hoppa. Hoppa. Tam da şurada. Ya Allah'ım. Kaç kere denedim, olmuyor, olmuyor. Oh tamam, geçeceğim son yirmi saniye. Ya, ya mavili mavili. Ya yine kaybettik arkadaşlar. Lan.
Yok ya, olmaz. Evet arkadaşlar, ben videoyu yine kapatıyorum. İyice yani kapatıyorum derken videoyu bu sefer tamamen kapatıyorum. Sinirlerim iyice bozuldu. Hepinize görüşürüz. Hoşça kalın.